Üzgünüm. Ama hiçbir şey yok. Görüştüğüm 8. avukat da dosyaya bakıp hiçbir şey yapamam dedi.
Boşu boşuna aylardır burada yatıyorum. Hayali bir suçtan.
Buse ben de kahroluyorum. Ama elimden başka bir şey gelmiyor.
Benim buradan çıkacağım yok Sedat. Boşuna bekleme beni. Anneannem gelmiyor. Onu beklemekle kaç ziyaret saati geçti biliyor musun?
Ben bekleyeceğim Buse. Herkes seni bırakabilir. En yakınların bile sana sırtını dönebilir ama ben bekleyeceğim. Buse, seni en iyi ben anlarım. Benzer durumlara ben de düştüm hem de defalarca. Buradan kurtulacaksın. Dostun düşmanını anlamış olacaksın. Dışarı çıktığında çok farklı hissedeceksin. Çok daha güçlü hissedeceksin.
Eğer dışarı çıkarsam hissedeceğim tek bir duygu var. İntikam.
İşte o güzel.
Kaç para lan bu?
Beyler.
Oy.
İyi mi böyle?
Oy, oy. Vay be, Çok güzel olmuş lan.
Süper be.
Güzel.
Oğlum çok güzel olmuş lan.
Be.
Jile.
Büyüdük de dünya evine giriyoruz. Efendim?
Babasın artık baba. Jinekoloğa gitmen lazım kanka.
Aynen.
Yakışır damat.
Asla engelli olduğumu düşünmüyorum. Hele rüyalarımda koştuğum sokakları, caddeleri, yüzdüğüm koyları görüyorum ya, o yetiyor bana.
Dün ben bir şiir yazdım.
Okusana.
Mutluluk yakaladığım yağmur damlasında, mutluluk iki dudağımın arasında. Mutluluk bazen bir nefes, mutluluk bazen de bir ses.
Çok güzel olmuş.
Süpersin Aygün ya. Süpersin.
Arkadaşlar bu Emirgan korusu süper. Laleler de güzel. Önümüzdeki hafta nereye gidelim?
Pera Müzesi'ne gidelim.
Olur, tamam. Ama önce Emirgan Parkı'nda kahvaltı yapalım. Ha?
Bu çok iyi fikir.
Bu arada Gamze, İbo ve adı neydi?
Sibel.
Sibel. Onlara teşekkür etmen gerekiyor bizi çağırdıkları için.
Geleceksiniz değil mi düğüne?
Geleceğiz,
Geleceğiz herhalde.
Mutlaka gelin.
Ben de bir güzel kurtlarımı dökerim.
Tamam.
Merhabalar.
Hoş geldin.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş geldin.
Merhaba.
Hoş geldin.
Benim minik meleğim de geldi.
Utandırma.
Arkadaşlar, size Gülüm'le ilgili çok önemli bir sır vereceğim.
Meraklandım şimdi ya.
Ben de.
Nedir?
Gülüm muhteşem futbol oynuyor.
Hadi canım ha.
Sahi mi?
Hatta okul takımında erkek kılığında oynamışlığı var. Değil mi?
O zaman minyatür kale bir maç yaparız sizinle.
Olur.
İyi o zaman. Yarın görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Gamze, Görüşürüz.
Görüşürüz Gamze.
Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Güle güle.
Güle güle.
Görüşürüz. Çok iyi kız ya.
Evet.
Ben geldim usta. Hoş geldin Oktay. Kolay gelsin. Sağ ol usta.
Nasıl geçti günün?
İyi. Arkadaşlarla çok keyifli oluyor. Gülüm.
Efendim?
İyi ki varsın. Ve hakkını hiçbir şekilde ödeyemem.
Lafı bile olmaz.
Merhaba, ben geldim. Merhaba Orhan amca.
Merhaba kızım.
Timur gelmedi mi?
Hayır. Açsam mutfakta yemek hazır. Demin ısıttım.
Açım valla, ben atıştırırım, sağ ol.
Melis.
Efendim Orhan amca.
Çok mu seviyorsun Timur'u?
Çok. O benim her şeyim. Hadi ben gideyim.
Çok şeker koymuşum.
Buyurun.
Sağ ol.
Afiyet olsun.
Efendim annemize.
Teşekkür ederiz.
Sağ ol canım. Gülüm benim adeta elim ayağım oldu. Hakkını nasıl öderim bilmiyorum.
Aynen öyle oldu.
Afiyet olsun. Hakmak yok, saçmalamayın. Ben sıra dışı bir şey yapmıyorum ki. Siz olsanız siz de aynı şeyi yapardınız. Büyütmeyin şu meseleyi artık.
Anne, canın pasta çekmedi mi senin?
Çekti.
Ne oldu gülüm? Kim o? Niye açmıyorsun?
Özel numara.
Açsana.
Boş verin şimdi. Geçen akşam kontür istediler. Lüzum yok.
Alemsin gülüm valla.
Ben sizi rahatsız etmeyeyim, şurada konuşayım hemen.
Özlemişsindir beni. Haksız mıyım?
Şaşırdım. Birden sesini duyunca şaşırdım. Aylardır aramayınca.
Nasıl gidiyor?
Çok, çok iyi gidiyor her şey.
Güzel.
Sen ne yaptın?
Az kaldı. İyi oluyorum.
Tamam.
Görüşeceğiz. Merak ediyorum nasıl olacağını.
Ben de. Hem de nasıl.
Çok şaşıracaksın.
Selam. Ben geldim.
Aa canım, sen mi geldin? Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasıl geçti?
Vallahi çok yoruldum.
Aa, kıyamam ben sana.
Yalnız beğendiler, defileye çağıracaklar.
Aa, gerçekten mi?
Evet.
Aa, beğendiler demek. E anlatsana.
Yalnız var ya, aklıma sen gelince podyumda ayaklarım birbirine dolanıyor.
Demek öyle. Aklına ben gelince ayakların birbirine dolanıyor. Ha?
Canımsın sen benim.
Sen de benim canımsın.
Sedat.
Selam gülüm. Gamze'den mi?
Evet, sen?
Buse'ye uğradım.
Hay Allah. Artık nasıl diye sormayacağım. Sedat, bir yerde oturalım mı?
Olur.
Hadi.
Selam.
Selam.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Of. Sibel. Aşkım. Bu düğün dernek işleri ne zormuş. Ay öldüm.
Bari dünyalar güzeliyle evleniyorsun ama.
Ne olacaktı? Ne olacaktı?
Bu arada şahitlere karar verdiniz mi?
Herhalde. Kim aşkım, kim aşkım?
Kim?
Sen söyle aşkım.
Sen, Gamze ve Oktay benim.
Ayşe, Eda ve Zafer Hoca da benim nikah şahitlerim.
Yarın çok eğleneceğiz o zaman, değil mi?
Tabii canım, ne olacaktı? Müthiş, enfesto, retro.
Yarın akşam büyük gün. Ha, bu arada bizim engeller grubundaki arkadaşlar da gelecek.
Oo, müthiş, retro, enfesto.
Süper.
<laughs> Hadi ben bu çeyizleri yerleştireyim.
Tamam canım.
Pardon. Ha Sibel'im, bebeğim, aşkım. Bu arada alışveriş yaptığımız mağazada ciddi indirim yaptılar. Fazla davetiyemiz kaldı mı?
Var var. Burada.
Verelim değil mi? Ayıp olur.
Tabii.
Al.
Aman da aman. Ya çok heyecanlanıyorum ben ya. Daha ne isteyeyim?
Davetiyeniz çok güzel.
Evleniyorum ama kalbim dayanmayacak.
Ya sana ne oluyor? Kalp sorunu olan benim.
Aşkım, senin kalp sorunun aşırı ibosal aşk yüklenmesinden. Efendim, aşk yüklenmesinden. Kaçtım ben, görüşürüz. Arayacağım sizi.
Hadi görüşürüz.
Deli.
Sedat.
Efendim?
Neyim eksik?
Anlamadım.
Buse'den neyim eksik? Ya da diğerlerinden neyim eksik?
Gülüm. Nereden çıktı şimdi bu?
Peki tamam. Anladım.
Hiçbir şeyin eksik değil senin.
Ben senden, sadece senden hoşlandım Sedat. Ve tam bir şeylere başlıyorduk ki sen Buse'yi seçtin. Eksikliğimle bilmek istiyorum. Ne bileyim çirkin miyim? Çok mu soğuğum? Ya da çok mu erkek Fatma'yım? Bilmek istiyorum. Benim albenim yok mu? Sahiden. Bilmek istiyorum Sedat. Gerçekten bilmek istiyorum. Ben güzel değil miyim? Benim diğer kızlardan neyim eksik? Bunu bilmek istiyorum Sedat.
Gülüm. Sen çok güzel bir kızsın. Bu belki de bir kimya, enerji meselesi. İnan bana senin hiçbir eksiğin yok. Hatta belki de Buse'den bile daha güzelsin. Ne?
Buse'yi ömrünün sonuna kadar bekleyecek misin? Yıllarca içeride kalabilir. Henüz flört aşamasında olduğun bir kıza mı adayacaksın bütün ömrünü?
Bu ne demek şimdi?
Demek istediğim gayet açık Sedat.